Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle scooter'ımla görüyorsunuz. HKT diye bir scooter arkadaşlar. Şu koşuyoruz, gidiyoruz. Evet, gördüğünüze göre bu scooter Almanya'dan geldi arkadaşlar. Özelliği var. Bir dakika arkadaşlar, size göstereceğim. Hem de katlanabiliyor arkadaşlar. Evet, şu tutacaklar çıkıyor arkadaşlar. Geri çıkartamıyorsunuz çünkü düğmesi var orada. Katlanması için şurada özelliği şey var. Şuradaki şeyi çekiyorsunuz. Katlanıyor arkadaşlar. Almanya'dan gelen scooter'ımız arkadaşlar bu. Gördüğünüze göre arkadaşlar. Ve bay bay diyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolar atacağım arkadaşlar. Daha eğlenceli videolar atacağım. Miray kardeşimin scooter'ını yani göstermemi istiyorsanız 10 like beklerim arkadaşlar bu videoya. Hadi bekliyorum arkadaşlar ve bay bay diyorum.